Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Vojvodina Open'da 4. tur maçına çıktım. Hemen sizler için analizlemek istiyorum. Şu an spoiler vermiyorum ama maçtan sonra yine konuşuruz. D4 oynadım. Burada rakibin at C6 oynuyordu bu arada. Rakip at C6 daha çok oynamıştı. Yaklaşık bir 30-40 yıl önceden beri hep at C6 oynuyordu. Fakat bana at F6 oynadı. Beklemiyordum açıkçası. Yani ben full at C6'ya hazırlanmıştım. Böyle 2,5 saat kadar. Fakat oynamayınca bir şaşırdım tabii ki masada ve ne oynasam gibisinden düşünüyordum. C4'ü tercih ettim. Bu arada bu rakiple alakalı bir mevzu aslında. At F6. Rakip kazanmak istediği zaman at C6'yı tercih ediyor. Berabereye yatmak istediği zaman at F6 tarzı daha sağlam şeyler tercih ediyor aslında. B6, G3 buralar artık yani maçta hangisini oynasam gibisinden düşündüğüm yerlerde. Buna benzer maçlarım daha önceden de olmuştu. Ki buralar gayet dengeli. Bu arada şurada at E4 hamlesinden sonra rakibim bana berabere teklif etti. Yani berabereyi kabul edebilirim tabii ki. Rakibim de 2037 elo sonuçta. Fakat ben yani turnuvada olabildiğince sonuna kadar oynamak istiyorum. Oyun olarak. Hızlı berabere yapmadan sonuna kadar oynayacağım maçlar göstermek istiyorum aslında hem kendime hem sizlere. Fakat yani bu maçlarda son iki maçtır. Yani dünkü 3. tur maçıyla bugünkü maçla beraber fark ettim ki bu sonuna kadar oynama zorlama isteği beni kötü durumlara sokuyor. Anladığım kadarıyla. Ki oraları da biraz daha ileride anlatacağım. Burada bu arada ben C5 oynamak için kale AC1 geldim. C5 tarzı hamleler oynayacağım. Tabi at D7 doğal hamle. Fakat bu olabilir gibisinden gelmişti. Burada vezir F4 oynamayı tercih ettim. Rakibi F5'e zorlamak istiyorum ki E6'da bir zayıflık oluşsun. Tabii ki bu E6'daki zayıflığı hemen kullanamıyorum. Ama en azından bir zayıflık oluşsun, ona basayım. Çünkü zayıflık yokken bu tarz 8'e 8 piyon varken konumu açmak kolay değil. Filleri değişirsem de bana iyi olmayabilir. Sonuçta G filini veriyorum. Buradaki güçlü çaprazdaki filimi veriyorum. O yüzden biraz daha şey var. Ama rakip burada fil B7 geri çekti. Ben de burada E4 tercih ettim. Tabii ki burada B4 tercih etmek de mümkün. Daha önceden B4 oynamıştım da var bu konumlarda ama bu maçta E4 oynamak istedim. Vezir E7 ve burada şimdi bazı yapılarda yani E5 gelmek istiyor. O yüzden buna gitmeye çalışabilirdim belki. Ama bunu da çok tercih etmek istemedim. Çünkü rakip daha hızlı F5 sürebiliyor gibi gelmişti bana. Yani atını da C5'e koyacak. Tabii ki B4'te kaldırma imkanım var ama sonrasında A5'ler de gelecek. Açık hattı siyahlar alıyor. O yüzden çok beğenemedim. Onun yerine biraz daha mat hücumu yapmak istiyorum. O yüzden E5 sürerek burayı kilitlemek istiyorum aslında. Makine çok beğenmiyor tabii ki bunu.
Ve burada kale C3. Buradaki amacım maçta oynarken G4 H4 sürüp kale G3 kale H3 koymaktı. Belki G4 sürüp kale H3 koyacaktım H4 sürmeden. Bu tarz şeyler istiyordum zorlamak için rakibimi. Rakibim de zaten yaşlı biriydi. O yüzden böyle taktik konumlara gitmem gerektiğinin farkındaydım. Rakibim A5 oynadı. Bu arada rakibim gerçekten iyi oynadı maçı. Yani çoğunu benden iyi bile oynamış olabilir. Eğer at C6 oynasaydı tabii ki tam tersi şeyler olacaktı muhtemelen maç öncesi hazırlıkta ama at C6, kale D1, kaleci. Burada ben bu arada berabere teklif ettim. Yani konumun elimden kaydının farkındaydım. O yüzden berabere teklif edeyim dedim. Rakibim muhtemelen duymadı berabere teklifimi. Yoksa kabul ederdi muhtemelen burada. Kale D8. Vezir D7 alındı. Şimdi maçta vezir D3 girsek sıkıntılar yaşayacağımın farkındaydım bu arada. Fakat yapmak zorunda kaldım. Bir tane H5 sıkıştırdım tabii araya. Burada B3. Şimdi vezir D3 gelmesini bekliyordum ama daha çok vezir D4'lere bakıyordum ki rakibin ilgisini çekecek hamle vezir D4. Vezir D3 değil de. Çünkü vezirleri kesip yani çok kaybetmeyeceği bir konuma girmek istiyor aslında bu noktada. Ki ben burada ne oynamayı düşünüyordum? Hatırlamaya çalışıyorum. Kale C1 oynayacaktım galiba burada ama burada kale D4'ten sonrasını yani kendimi zora sokuyorum aslında. Belki kale E2 oynamam lazım ama bu sefer de yani şu konumdan emin değilim. Yani şu piyonlardan dolayı filmi döndürmem kolay değil. Sıkıntı yaşayacağım az çok belli. Kendim de farkındayım bunu zaten. Fazla zorladığımı hissettim. Şah F1, Şah F8. Ben burada bu arada niye bilmiyorum ama yani normalde burada Şah E1 oynayamıyorum ama Şah E2 oynayabiliyorum gibi geldi. Fakat ben burada yani at D3'e kale D2 oynayacağım ve sıkıntım yok gibisinden düşünüyordum. Fakat at C1 var. Ama daha da kötüsü at D7 uyudum ben burada. E5 piyonuma basıyor ve yani yapacak bir şeyim yok. Tek çarem bunu oynadığında C5 sürebilmek. Fil G2, at E5. Bu arada rakibim burada maçtan sonra bana notasyonda C5 oynaması gerektiğini söyledi. Ki burada yani C5 oynayabilir fakat buradaki C5'te F4'ten sonra beraber olacağı az çok belli benim için. Yani burayı çok rahat tutarım. Fil F3, Şah E3'ten sonra herhangi bir sıkıntım yok konumda. Hatta G4 bile süreceğim. Kaleleri kesersem ben bile zorlarım belki ama tabii ki zorlanacak bir konum mu derseniz değil. Burada at E5 aldı. C5'te zorlamak istiyorum. Şimdi B5, C6. Yani rakibin Şah E7 oynamasını bekliyordum aslında ama kale C5, at D3, kale B5 buralara gitmek istiyoruz muhtemelen. Yani Şah E3 oynasam kale D3 alacak. Onu istemeyeceğim. Şah E1 gidersem A2 alacak. Ben de A5 alacağım. Yani tutulabilir bir konum gibi geliyor. Yani B3'ü muhtemelen bir yerde düşürecek ama ben de G7'lere falan sarkabilirim gibisinden düşünüyordum. Bu noktada.
Fakat rakibim burada kale B4 hamlesini tercih etti. Beklemiyordum bunu. Ama çok da önemli bir hamle değil benim için. Çünkü benim planım kale D2'den sonra aşağılara inip buradaki C piyonunu almaktı. Bir de araya F4 sıkıştıracağım tabii ki. At G4'e gitmek zorunda kalsın diye. Kale D2, A4, F4. Burada AB3 aldı. Çünkü sonuçta alamıyorum B2 sürüşü geleceği için. Ve burada rakibim at G4'ü tercih etmedi. Ben at G4 oynar. Şahlarım. Şu konuma gideriz gibisinden düşünüyordum. Açıkçası araya bir tane flash sıkıştırabiliyor muyum, sıkıştıramıyor muyum emin değilim. O yüzden bir tane şah E8 bekliyordum. Çünkü atı F6'ya dönmesi lazım. Şah F6 giderse iyi olduğumu farkındaydım burada. Bunu oynayacaktım. Yani bu da muhtemelen berabere olan bir konum. Tabii ki beyazlar biraz daha iyi olabilir bu konum için. Yani ben burada kale G3 alsa fil F3'ten sonra kazandığımı fark etmiştim. Almazsa da zaten tutarım gibisinden düşünüyordum bu noktayı. Hatta ben kendim bile zorlarım gibisinden baktım. Ama at C6 aldı rakibim ve aslında bana bir şans oldu. Tabii ki bu konumu kazanması kolay değil. Sonuçta 3 piyona fil oynuyoruz. Tabii ki C7 piyonu düşecek ama diğer benim piyonlar da zayıf. Bunlar oynayabilir. Şimdi kale D7 indim. Direkt kale D8 oynamak istemedim. Çünkü şundan sonra kale C3'e ne yapacağımı bilemedim. Yani kale ile fili oynatamıyorum. Yani kale ile oynatırsam kale filine ne kalıyoruz? O da berabere gidiyor. O yüzden zorlamak için kale D7'yi tercih ettim. Burada kale C3, kale C7 bu sefer aynısı olmuyor. Çünkü burada şahladıktan sonra fili kaçabiliyorum ki maçta da bu oldu zaten. Ve bir tane piyon aldım. İki piyona fil oldu. Rakip burada birkaç şah çekti. Ben de şahımı aşağı gitmek istiyorum. Bu arada burada fil C6'dayken makine fil E4 hamlesini öneriyor. Fakat ben niyeyse bunun daha fil A4 oynayınca daha iyi olduğunu düşünüyordum. Fakat berabere olduğunu hissediyordum hala bu konumun. Onu söyleyeyim. Makine burada bile kazanç vermiyor. Onun bilgisini vereyim. Fil A4'ten sonra kale C2'ler dediğim gibi. Kale B8 oynadım. Burada rakipten kale C4 hamlesi bekliyordum ben. Fakat rakibim hızlıca kale A3 hamlesini yaptı ve bana fil C2 şansı verdi. Çünkü burada bu arada kale C4 oynasaydı yani bunu değil de fil E8'e gitmek isteyecektim. Şahlayacaktı. Şahı H3'e gideceğim. Ve bunu oynamaya çalışacaktım aslında. Ama burada kale C8 tarzı hamleler de varmış. Şah 7 ile tutabiliyor. Yani buna bassam bile kaleyi yine buraya bastı. Fil D1 oynayamıyorum. Kale C1 var. Yine gidiyor. O yüzden yapacak bir şeyim yok deyip oynamam gerekiyordu. Fakat burada kale A3 hamlesinden sonra tabii ki piyon aldım. Ve burası artık kazanç oldu. Tabii ki biraz teknik oynamamız gerekiyordu. Ben de en son F7'ye bağladım bu kalesini rakibin. Ve bu noktada bir tane fil H5 istiyorum F7 için. Onu tutunca bir git gel yaptım ve fil E4'ü şimdi oynadım. Burada Zugzwang konumuna girmeye çalışıyorum artık. Fil H5 koyacağım. Sonrasında G5'e kadar piyonu sürünce G6'da sürdüğümde konum bitecek. Fikrim bu.
Zaten rakip de hiçbir şey yapmadı burada. Fakat ben burada niyeyse şah G4 oynadım. Kendi işimi zorlaştırdım. Neyse ki rakibim burada terk etti. Yani son konumda niye bunu yaptım bilmiyorum. Kaleyle beklesem bile yetiyor. Çünkü buradaki hamleye G6 sürüyorum basitçe ve buradaki piyon gittikten sonra sıkıntı kalmıyor. Buralarda F6 süremiyor. Yani E6 düşüyor. E5 sürdüğü anda da bu sefer şah G4 gerçekten gelebiliyorum. Çünkü benim oynadığımda şah G4'te F6 G6'ya E5 sürülmez zorunda değil. O yüzden kale B8 buradan şahlamaya başlayabilirdi. Tabii ki bunu makine bıraksak belki kazanabilir ama yani ben emin olamadım. Ters renkli fil... Bu arada kale file kaleyi de kazanırım gibisinden düşünüyordum maç anında ama rakibim zorlamadı çok fazla. Zaten rakibimle maçtan sonra konuştum. Dedi yani beraber olabilir dedim. O da dedi yani maçta erken çıkmak istiyordum. Sen daha genç oynuyorsun. Muhtemelen daha iyi oynuyorsundur benden genç olduğun için tarzı bir şey söyledi. Belgrad'a gitmek istiyormuş. Protesto varmış. O yüzden <laughs> rakip biraz onun şeyiyle terk etti bu noktada. Halbuki F6 oynasa biraz daha şey olacak. Bu arada ben F5 oynayacak gibisinden düşünüyordum ama F6 olduğunu unuttum. Yani zamanımda vardı fakat bu benim hatam oldu son konum için diyebilirim. Oyunumdan çok memnun muyum? Değilim açıkçası. İlk iki gün daha iyi oynuyordum ama son iki gündeki maçlar çok istediğim gibi gitmiyor. Zaten açılış hazırlıklarını tutturamıyorum. Herkes farklı bir şey oynuyor uzun dönemdir. Bir tek ikinci turdaki rakibim aslında oynadığı şeyi oynadı. O yüzden yani maçta bularak oynamam gerekiyor ve yani biraz kendi stilimi de değiştirdim açıkçası. Hızlı oynama stilinden daha yavaş ama sağlam oynayıp doğru oynama stiline gitmek istiyorum. Fakat zorlamak istediğim için de arada biraz rakibe karşı şanslar da veriyorum. Ona da yapacak bir şeyim yok. Ama bunu düzeltmek için elimden geleni yapacağım. Önümüzdeki turlarda diyeyim. 4'te 3.5 oldum bu galibiyetle beraber. Şu an artı 33 elo kazancındayım. Umarım böyle devam edecek ve güzel bir elo kazanıp turnuvada dereceyle bitirmeyi umuyorum. Onu da diğer videolarda görürsünüz zaten diyeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere demeden önce eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki bu tarz videoları kaçırmayın. Geldiğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.